Yaşım kırk dokuz elli.
Hı hı.
yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz. Kenan Evren darbesinden öncesini hatırlıyorum. O zamanlarla kıyas yapma imkanım olduğu için, o günleri bildiğim için çok şükür.
Evet. Ama şu anda da çok iyi sayılmayız değil mi? Ekonomimiz kötü sonuçta.
Ben çok memnunum. Çok memnunum.
Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Neyinden memnunsunuz mesela gelen zamlardan? İnsanlar geçinemiyor.
Şimdi bazı zamlar hükümetin elinde, bazı zamlar özel sektörün yaptığı keyfi zamlar da var. Bunları da görmezlikten gelemezsiniz.
Ama bu zamları devlet yapıyor şu anda.
Yok, devletin elinde, devlet sektöründen mi bahsediyorsunuz? Hangi zam mesela? Doğalgazı devlet lirayla mı alıyor yoksa dolarla mı alıyor? Buyurun.
Türk lirasının değeri düşüyor, dolar artıyor. Bu da ekonomimizin kötü olduğunu gösterir.
Şimdi Türk lirasının düşüşü tamamen Türk ekonomisinin kötü olmasından mı kaynaklanıyor tamamen?
Ee?
Yoksa kısmen manipülasyonlar da var mı?
Ha, ekonomisinin kötü olmasından kaynaklanıyor.
Ben aynı ben aynı fikirde değilim.
Tamamen.
Ben manipülasyonların olduğunu da düşünüyorum. Çok rahatım Allah'ıma çok şükür.
Manipülasyon.
Ben kötü ülkelerde gördüm. Çok yurt dışına çıkan bir insanım.
Hı hı.
Çok şükür.
E sizin kazancınız iyi demek ki. Asgari ücretle geçinebilir mi sizce bir vatandaş Türkiye'de?
Ben asgari ücretle geçinmiyorum. Asgari ücretten fazla bir gelirim var. Asgari ücretle geçinmek hiç kolay değil.
Evet.
Doğruya doğru demek lazım. Ama dediğim gibi e, kıyas yapabilme imkanına sahip olduğum için, diğer ülkelerin çoğunu gördüğüm için Avrupa'ya sık gidip gelen bir insanım ben.
Ama ben geçinmiyorum.
Avrupa şu anda bizden kat kat iyi. Şimdi <laughs> onu hiç tartışmaya gerek yok.
E, kaç kere gittiniz ömrünüzde Avrupa'ya?
Avrupa'ya gitmedim ama Avrupa'nın şu anda bizden ekonomik durumu daha iyi olduğunu biliyoruz.
Ben gittim hocam.
Nerede, nereye gittin?
Fransa'ya gittim, Macaristan'a gittim.
Macaristan'da sen Avrupa mı görüyorsun yani?
Niye görmeyeyim?
Ben Avusturya'da
Avrupa'nın en yoksul ülkelerinden Macaristan'da milli gelir Türkiye'nin iki katı.
on yedi sene yaşadım.
E, kötü mü durum?
Ha, Avusturya'da aylık gelir ne kadar sen söyle bakayım bana. Ben biliyorum. Sen biliyor musun?
Yok bilmiyorum ne kadar.
Bilmiyorsun
Avusturya'da aylık ortalama gelir iki bin dört yüz dolar. Türkiye'nin altı katı.
işte. dört yüz euro oran asgari ücreti.
dört yüz euro.
Euro. üç yüz seksen euro asgari ücreti.
A- Avusturya'da.
Avusturya'da en düşük ücret bin beş yüz euro. Macaristan'da asgari ücret dört yüz yetmiş euro. Türkiye'de asgari ücret iki yüz yetmiş iki euro.
Macaristan'da.
He, Macaristan.
Avusturya'da bir kere resmi olarak bir asgari ücret yok.
Hı hı.
Almanya'da var, Avusturya'da yok. Ben on yedi sene orada yaşadım.
Yani yok demek asgari ücretli çalışan yok zaten orada.
Nasıl?
Yani asgari ücretle
Bir asgari ücrette çalışım da evet burada çok önemli. Yani mesela yüz nüfusun, çalışan nüfusun yüzde kaçı asgari ücrette çalışıyor? Bu konuda kimse elimize su dökemez biliyorsunuz. Yani başarılıyız.
Asgari ücretli çalışan insan yok ya Avrupa'da.
çalışan kişi sayısı az zaten.
Yüzde bir, yüzde üç falan yani.
Ya sen or ben
Macaristan'da asgari ücretle çalışan oranı yüzde üç. Türkiye'de asgari ücret ve altında çalışan oranı yüzde o. Bu en son yüzde kırk sekizdi. yüzde altmış mı bilmiyorum. yüzde kırk sekiz, yüzde ellide e, görmüştüm ben en son
yaşadım oralarda. Sen benden iyi mi
Asgari ücretle mi
gördüğümde.
biliyorsun?
çalıştınız on yedi sene boyunca?
Ben otobüs şoförlüğü yaptım, tır şoförlüğü.
Ne kadar aldınız?
Otobüs şoförlüğü ortalamanın yüzde otuz, yüzde kırk üstünde.
Ne kadar aldınız?
Asgari ücret örnek veriyorum bin liraysa ben bin üç yüz alıyordum. bin dört yüz liraysa ben Şili zamanında bile çalıştım, Avusturya Şili'nin zamanında.
Ne kadar aldınız euro olarak?
O zaman Avrupa daha iyiydi. Avusturya'da özellikle ortalama aylıklar şu anda ben daha bir hafta önce oradaydım. He.
Avusturya'da, Viyana'da mı?
Viyana'ya otuz kilometre Baden'de kaldım.
Vallahi. Fakirlik mi yaşıyorlardı onlar?
Fakirlik değil de Avrupa'da bak şimdi sana yaşadığım, yani bu konuda ısrarla söylüyorum. Avrupa'da eskiden çok güzel bir mentalite vardı, bir yaşam standartı vardı. Ee, ortalama standart dediğimiz, yani orta tabaka dediğimiz kısım Avrupa'da çok kalın bir tabakaydı bu. Şimdi bu eridi. Zengin ve fakir arasındaki uçurum çoğaldı, orta tabaka inceldi.
Türkiye'de?
Türkiye'de de.
Türkiye'de gelir adaletsizliği, e, Türkiye gelir adaletsizliği sıralamasında Avrupa'da birinci. Türkiye, İtalya, İspanya, İngiltere, Portekiz, Yunanistan, A B, Almanya, Fransa, Macaristan.
Herifin her söylediği falso yani, bir iki <laughs> tane değil. Limonatanın içine ne attıysa reis.
Aynı şekilde.
Türkiye'de Allah sabır versin kolay değil diyorum. Ama çok daha kötü ülkeleri gördüğüm için şükür ediyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi günler.
Sağ olun. İyi günler.
Rica ederim.
Size de soralım mı? Zam geldi. Elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, L P G altmış kuruş birden.
E, siz Amerikan U F O'su denen o teröristi bilir miydiniz?
Kimi?
Ha?
Bu cinlerden daha da tehlikeliymiş. Yani cin falan çarptığı zaman hacı hocalara götürürlermiş ya onu.
Hı hı.
E, hacılar hocalar üflermiş geçermiş. Ama bu Amerikan U F O'su denen o terörist o uzaylı çarptığı zaman uzay araştırma merkezlerine dahi götürdüklerinde geçmiyormuş, kurtulamıyormuş yani. Belki ondan dolayıdır yani.
Amerika yüzünden mi?
Yok, o uzay götürdüklerinde geçmiyormuş, kurtulamıyormuş yani.
Amerika yüzünden mi?
Belki ondan dolayıdır yani.
Amerika yüzünden mi?
Yok, o uzaylıdan dolayı kaynaklanıyor olabilir diyorum.
Amerika yüzünden mi?
Uzaylıların zaten evet ben bir şüpheleniyordum. Yani Türkiye'ye karşı bir garezlerin olduğunu. Şimdi düşünsene bambaşka bir gezegende yaşıyorsun. Gezegende Erdoğan yok. E bize bak, ülkemizin içinde var Erdoğan. Uzaylılar da tabii ki doğal olarak kıskanıyorlar. Öyle olunca bunun için de bizi böyle yıldırmaya, kurtulmaya çalışıyorlar ki Erdoğan'ı uzaya götürebilsinler. Bence de bu uzaylılarla alakalı olabilir abi. Reptilin olduğu hakkında da söylentileri görmüştüm zaten. four chan'de. <laughs> Nasıl ya?
Ha, yani cinlerden de değil. Çünkü bu uzaylı, bu U F O denen uzaylı cinlerden daha tehlikeli. Ondan dolayı olabilir yani. Ondan kaynaklanıyor olabilir. İyi günler, evet.
Abla elektriğe doğalgaza zam geldi. Onunla ilgili konuşuyoruz. Konuşmak ister misin?
Cumhuriyet Başkanı uyduruyor işte.
Aha bak konuşan oldu. Benim konuşacak bir şeyim yok. Teşekkür ederim, sağ olun. Elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, L P G'ye altmış kuruş birden zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
İyi. İyi, iyi tabii.
İyi mi? Nasıl iyi abi?
İyi değil mi yani, zam gelince iyi olur.
Nasıl iyi olur zam gelince?
Ya parası olmayan göçsün gitsin bu ülkeden canım.
Sadece zenginler mi yaşasın diyorsun?
Tabii canım, fakirin yaşama hakkı yok.
O zaman bir yüzde seksenimiz öleceğiz.
Tabii öleceğiz. Başka alternatif yok.
Siz geçinebiliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz ekonomiyi?
Tabii canım, ben çok çok iyi.
Öleceğiz hep beraber.
İyisiniz.
İyi, iyi.
Emekli misiniz?
Yok.
Değilsiniz. Tamam. Geri kalan ölsün umurumda değil diyorsunuz.
Ya ölsün tabii canım ya. Parasız adam fuzuli adam. Hadi kolay gelsin.
Tamam bakalım, sağ olasın. Elektriğe, doğalgaza, L P G'ye zam geldi.
Dalga geç ya.
Yapacak bir şey yok.
Tamam, teşekkürler. Elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki.
Yapacak bir şey yok mu?
yüzde on beş elektriğe, yüzde on iki doğalgaza.
Alıştık. Alıştık artık.
Alıştı diyorsunuz.
Alıştırdılar bizi.
Şimdi elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki zam geldi. L P G altmış kuruş. Ne düşünüyorsunuz?
Aynen, siz şu anda muhabirsiniz. Sizin de maaşınıza zam gelmedi mi?
Aynı oranda mı zam geliyor sence maaşımıza?
Ya aynı oranda o da olabilir, o, olmayabilir ama yani bu pandemi döneminde
Peki sen bir genç olarak nasıl görüyorsun? Geçinebiliyor musun? İstediğin her şeyi elde edebiliyor, alabiliyor musun mesela? Bir şey istiyorsun, gidip alabiliyor musun?
yani alabiliyoruz. Mesela s- bu pandemi döneminde yani epey bir zorluklar oldu.
Hı hı.
Bu devletin destekleriyle geçiniyoruz yani.
Pandemi döneminden önce çok mu iyiydi diyeceğim de yani
Sağ olsunlar
Genç adam kaç yaşında bilmiyorum da ki. Hani ya bunlara ben bir tık daha özellikle yani ailesinin evinde geçinen, ailesinin yanında geçinen arkadaşların tabii ki düşünceleriniz çok değerli ama ekonomi konusunda konuşunca şimdi eğer bir ekstra bir araştırması yoksa şey diyorum biraz abi beş seneye görüşürüz. Hani sen bir evine çık, kiranı faturanı bir ödemeye başla, kendi alışverişini bir yapmaya başla, o para e, giderini gelirini bir kendin hesaplamaya başla yani ondan sonra bir konuşalım diyorum. Çocuk yani canım olur öyle.
Yani çok da güzel oldu.
Vallahi artık alıştı zamlara. Biz artık bunları yadırgamıyoruz. Çünkü hani bizim e, millete artık herkes alıştırmış bir şey, bir yönlere kaydırmaya. Kimsenin artık diyeceği bir şey kalmadı artık. Söylenen hiçbir şey uygulamadığı için yapacak bir şey yok.
yüzde on beş zam geldi elektriğe, doğalgaza da yüzde on iki.
Ne yapalım, her gün geliyor ve bir, her gün geliyor, bir şey diyemeyiz ki. Gece, gece yat sabah zam, gece yat sabah zam. Her şeye zam.
E memnun musunuz peki iktidardan?
Ya ne memnunluk ya millet, bir araştır bakın ben. Millet açtan ölüyor, cebinde para yok ya. Vallahi cebinde simit alamadı para yok ya. Perişan millet ya.
Peki memnunuz diyenler de var.
Vallahi o memur kendisi bilir, o da demek ki onun ortağıdır.
Doğalgaza.
Teşekkür ederim kızım. Gel zaten her gün gelen bir şey. Evet, alıştık tabii. Her gün zam zaten. Başka bir şey yok.
E böyle geçinemeyecek halk alıştıkça biz.
Ne yapalım? Ö- Ölünceye kadar uğraşacağız. Başka şansımız yok. Hangi kanal?
Ne yapacaksın? Oy vereceksin
Halk ekranı.
Bakın yarın bana emekliye ne verecek?
işte.
Verecek yüzde beş. Ne verecek? Yüzde beş. Ne yapacak?
Yüzde beş verirse iyi.
Bir kilo et yüz on, yüz yirmi milyon.
Oyu da en çok emeklilerden alıyor AK Parti.
E, veriyor emekli, emekli de kandırıyor emekli, ağlıyor, kandırıyor emekli.
Daha fazla gaz bulmasınlar artık ya, yeter. Gaz buldukça zam geliyor.
Evet değil mi?
Çok iyi düşünüyorum.
Yayından sonra
L P G'yi de altmış kuruş.
Bugün doğum günüm, güzel haber verdiniz.
bakabilirim Arda. Bayağı
Öyle mi?
<laughs> Ee, hak ediyoruz herhalde ya.
<laughs> Hediye verdik size, doğum günü hediyesi. Evet.
Yani hak ettiğimizi buluyoruz herhalde. Kötü tabii ki, kötü, şaka bir yana kötü. Bu ne? Ee, ha pardon.
Kötü. YouTube'da yayın yapıyoruz. Kötü ama abi yüzde ellisi de oy veriyor. Sizce artık bu sandıkta bir tepki gösterir mi insanlar bu duruma?
Bilmiyorum, makarnalara uyuşturucu falan atar herhalde. Ya da şöyle düşümlü özürlü yapan bir şeyler atlar. Ben öyle diyorum. Vermediği için rahatım. Allah'a şükür ki vermedi.
Hı hı.
Ülkeme, e, vatanıma, millete, dilime de oy vermeyerek sahip çıktım.
Yine makarnaya kanar mı diyorsunuz insanlar?
Makarnaya, ayrana ne verdilerse, Sedat Peker'in dağıttığı kahvelere kadar pardon. Her şeye bir şey atmışlar. E, dolayısıyla kabul edenler de e, cehennemin dibi olsun. Ağır konuştum ama kusura bakmayın.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
İçimiz rahat. Vermedik. Ülkemizi seviyoruz. Yerli ve milli biziz. Vermedik, vermeyeceğiz. Yerin dibine bassınlar. Hoşça kalın.
Valla benim doğal gazım olmadığı için hepsi zaten kazık marka gidiyor.
Hı hı.
Kazık marka için gittiği için vatandaşı düşünen yok. Kendilerine gelince çuval çuval, vatandaşa gelince gıdım gıdım.
Gel diye düşünüyorsunuz.
Valla beni ilgilendirmez ya.
Neden? Nasıl ilgilendirmiyor?
Nasıl yani?
Kime para lazımsa onu ilgilendirir.
E siz yaşam
Para size lazım değil mi? Öpücükleme alıyorsunuz bazı şeyleri. Öyle bir şey var mı? Keşke biz de o sisteme geçsek. Versem minik bir buse yanağına.
İşte yemek mesela neyle alıyorum? Fotosentezle. Beslenmemi fotosentezle gerçekleştiriyorum. Yani böyle bir şeyin seni ilgilendirmemesi için hayati fonksiyonlarının devam etmiyor olması gerek. Ne bileyim, şişey falan olman lazım.
Kullanmıyor musunuz? Elektrik kullanıyorsunuz, doğalgaz kullanıyorsunuz.
Kullanıyorum da bizim konuşmamızla olmuyor biliyorsun.
Hı hı. Ama biz tepki göstermedikçe daha fazla zam geliyor böyle.
Bizi ben ne tepki gö tepki göstersem belki de adamlar gelir beni yakalar götür. Demokrasi yok, bir şey yok. Tepki ne göstereceğim?
Siz memnun musunuz AK Parti'den?
Ben memnun değilim. AK Parti Tayyip'ten de memnun değilim.
Hiç oy verdiniz mi?
Vermem ben. Verirsem bu sol kolumu keseceğim, atacağım yere.
E, ülkenin ülkenin yarısı neden memnun abi o zaman? Oy veriyor yarısı.
Yarısı memnun olabilir. Ben memnun değilim.
Evet.
Her gün her şeye zam geliyor zaten. Ne, ne diyelim, ne yapalım? Sözde gaz buldular, değil mi? Bu kaçıncı gaz bulunuşu ama her gün zam geliyor. Bir de zam da demiyorlar. Ayarlama, güncelleme. Ülke bitik, bitik.
Abi artık şimdi ama bakın bunları iyi dinlemek lazım. Şimdi mesela o dönem gaz bulurken Berat Albayrak çıktı ne dedi? Dünyanın yörüngesi değişecek dedi. Türkiye çok önemli bir yer haline gelecek dedi. Geldi mi? Geldi. Erdoğan ne dedi? Aman işte şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, müthiş bir atılım gerçekleşecek, çok daha iyi hale geleceğiz dedi. Geldi mi? Geldi. Süleyman Soylu çıktı ne dedi? Ekonomimiz patlayacak, uçuşa geçeceğiz, Almanya, Fransa bizi kıskanacak dedi. Geldi mi o da? Geldi. Tamam. Ondan sonra biz burada abi bu gaz halka inmez. Bakın çok heveslenmeyin. Yani inşallah iyi bir şey olur ama hiç sanmıyorum derken insanlar bize siktirin lan oradan, siz vatan hainisiniz, her şeye muhalefet oluyorsunuz, çomarsınız, yeter be bir şeye de iyi deyin dediler. Dedikleri de çıktı mı? Halka indi mi? Halkın refah seviyesi arttı mı? Arttı. Millet, bazı YouTuber'lar, cartlar, curtlar, bu sosyal medya fenomenleri çıkıp doğalgaz ücretsiz olacak, millete refah gelecek dedi mi? Dedi. Doğalgaz ücretsiz oldu mu? Oldu. O yüzden çok da konuşmamak lazım. Tamam. Gördüğünüz gibi ne denirse oluyor. Ya söze güvenin biraz, söze.
Hırsızlık, yolsuzluk, her şey var. Çocuk tecavüzü var. Her şey var. Yazık yani bu ülkeye yazık. Başka ne diyeyim?
Yüzde ellisi oy veriyor abi. Neden veriyorlar sizce?
Ya yüzde ellisi cahilliğinden veriyor. Dinle kandırıyorlar, milliyetçilikle kandırıyorlar. Ben altmış yedi yaşındayım. O yıllardan beri bu ülkedeki insanları dinle, milliyetçilikle kandırıyorlar. Kendileri köşeleri dönüyorlar. Adam ne dedi? Bakara makara dedi, değil mi? Dinle alay etti resmen.
Evet.
Adamı büyükelçi atadılar. Öyle değil mi?
Evet doğru.
Hani bunun dini? Keşke dindar olsun da ben de peşinden koşayım. Ama yazık ülkeyi bitirdi. Hem muhalefeti eleştiriyorlar, geçmişi eleştiriyorlar. Geçmişin birikimiyle idare ettiler şimdi. Bütün her şeyi sat, şimdi M K Y'ye satıyorlar. Ayakta kalan bir M K Y vardı, onu satıyorlar. Hep bitirme, yeme üzerine, hiç üretim yok.
Makara makara reis de özel uçaklardaki devlet uçağıymış. E, şampanya falan içiyor.
İçer. Şampanya içmesi sıkıntı değil bu arada. Bunu geçen gün de konuştuk. Yani isterse vodka içsin, isterse şampanya içsin. Bana ne? Kendi parasıyla alıyorsa tabii de hiç sanmıyorum. Ama işte böyle insanların alkol içmesine laf edip bunları kısıtlamaya çalışıp aman günah, cart, curt, haram, helal falan yapıp ee, işte uçaklarda gömleği açıp kravatı gevşetip şampanya içmeler komik geliyor bana. Değişik.
Yok. Cahil insanlar böyle kandırıyor. Adam kuru ekmek yedi, karnım tok yeter diyor. İşte öbür dünyayla, cennetle, cehennemle kandırıyorlar. Yazık ülkeye, yazık. İnsana bak hep sersefil bekliyor. Cebinde çay parası yok insanın.
Emine Erdoğan da işte porsiyonları azaltın diye bir şey söylemişti.
Kendileri azaltacak önce. Önce kendileri azaltacak.
Porsiyonların sizce fazla mı zaten <laughs> yeterince az değil.
Ha. Kendileri böyle porsiyon yiyor, halka bu kadar veriyor, onu azaltın. Halka verecek, halka. Ha.
Doğalgaza, elektriğe zam geldi yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki. Ne düşünüyorsun?
Bittik bittik. Ne düşüncesi?
Bittik mi diyorsun?
Bit ne?
Geçinebiliyor musun? Geçinemiyorsun.
Çok zor.
Ah, zor tabii.
Herkese.
Tamam. Komet tabii ki uzaylı suçlu. Gora'yı unuttunuz mu? Anadolu'da uzaylıya yaptı demiş. <laughs> Yozgat'ta olanları unuttunuz mu be? Puh! Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bu ne abi? Şuna bir bakmanı öneririm. Mustafa Çevik T H Y Spor Kulübü yüz otuz yedi takipçili bir hesaba reklam yaptırma bedeli olarak yıllık iki buçuk milyon lira ödeme yapmış. E, bilgisi belgesi varsa eğer üzerine konuşuruz ama yapmışsa ya şaşırmam böyle bir şeye de. Şaşırmam, bunu, bunlar oluyor arkadaşlar. Yani böyle özellikle aranız iyiyse, yandaşsanız, mesela bir örnek vereyim, o çok sosyal medyada çok duyulmadı da, atıyorum bir haber sitesinin sadece domainini alıyorsunuz. Tamam mı? İşte bu bilmem ne nokta com. Hiçbir şeye bağlamanıza gerek yok. Sitede hiçbir şey olmasına gerek yok. Sadece biraz tanıdıklarınız var. Haber sitesi reklamı altında sana mesela yirmi kağıt, otuz kağıt, elli kağıt. Allah bereket versin. Oluyor öyle. Oluyor. Ama dediğim gibi önümüzde kağıdı, belgesi vesaire olursa çok daha tatlı olur. Tam üzerine konuşuruz. A K P Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen, biz doğalgazı